Muhterem Müslümanlar, Cenab-ı Halik-i Zülcelal "Üd'ûni estecib leküm" fermanı sübhanesiyle dua ediniz ki icabet edeyim buyurmaktadır. İşte aslı bir dua olan euzü, ben sığınırım billahi Allahü Teala'ya, mineşşeytan, şeytanın şer ve vesvesesinden, erracim, rahmet ilahiden kovulmuş, taşlanmış, tard edilmiş demektir. Kainatın efendisi, yeryüzünün incisi, bütün insanlığın tek rehberi, şefaatçimiz, muinimiz, her şeyimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz, Ashab-ı kiramına bir gün herkesin bir şeytanı vardır buyurdular. Eshabtan bir zat, Ya Resulallah sizin de mi sualine cevaben buyurdular ki, evet, lakin ben şeytanımı Müslüman ettim. Bursa'da Şangır Şungur mahallesinde ismine alem olmuş bir yatır vardır. Bu zat 12 yıl şeytana hizmetçilik yaptırmış. Şeytan da bir gün emeline muvaffak olup o zatı kendinden tarafa çevirmek gayesiyle bu vazifeyi canla başla yapmıştır. Yağmurlu bir gece elinde feneriyle Hazreti Yatsı namazına götürürken fener cübbesi altına girmiş desisesiyle Hazretin ayağını çamura batırır. Kendini tanımadığı zehabında olan şeytana o zat 12 yıldır bir vakit cemaatle namaz kılmaktan beni mahrum etmek için mi bana hizmet ettin der. Bu sözü işiten şeytan feneri yere vurduğu gibi kaçar gider. O zatın kendisi ve mahallesi o günden beri Şangır Şungur ismiyle anılmaktadır.
Sevgili kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de Hz. Meryem'in validesi Hanne'nin ve inni uizuha bike ve zürriyeteha mineşşeytanirracim. Ya Rabbi, Meryem'i, zürriyetini rahmetinden tard edilmiş şeytanın vesvesesinden senin vikaye ve hıfz-ı emanına ısmarladım diye Cenab-ı Halik-i Zülcelal'e iltica ettiği bildirilmekte. Bizlerin de bu büyük düşmandan Allah'a sığınmaklığımız ve her an onun mekrinden korunabilmek için uyanık bulunmamız gerektiği duyurulmak istenmiştir. Sevgili Peygamberimiz sahih olan bir rivayetinde Bismillahi Allahümme cennibni şeytane ve cennibi şeytane ma rezaktena. Sizden biriniz ehlinize yakınlığı murad ettiğinde bu şekilde duada bulunsun. O çocuğa şeytandan ebediyen zarar isabet etmez buyurmuşlardır.